Bir insanı kamil kavramı vardır değil mi bizde? İnsanı kamil ne demek? Çok masum bir kavram. Olgun insan gibi değil mi? Kamil adam, kamil insan. Acaba o manada mı kullanılıyor? Mesela şeyhine insanı kamil demeyen bir tarikat biliyor musunuz? Peki insanı kamil ne? Diyor ki insanı kamil Muhammed'dir. Muhammed Aleyhisselam yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam, bu çok güzel bir şey gibi gözüküyor. Ama onun tarihi şahsiyeti değil. Yani şu tarihte doğup peygamber olup vefat etmiş olan Muhammed değil haşa. Adem balçık halindeyken peygamber olan Muhammed. Ama bundan haşa Cenab-ı Hakk'ın haberi yok. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Estağfirullah ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min kablihi rusul. Muhammed sadece Allah'ın Resulüdür. Başka bir şey değil. Yani elçisidir. Allah'ın emirlerini insanlara tebliğ eden kişidir. Ondan önce de Rasuller gelmiştir. Ondan sonra ne diyor Cenab-ı Hak? Estağfirullah ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Muhammed sizden, erkeklerinizden herhangi birisinin babası değildir ama Allah'ın Resulüdür ve nebilerin sonuncusudur. Bak Allah sonuncu olduğunu söylüyor. Ondan önce çok peygamberler geldiğini söylüyor ama bunlar ne diyorlar? Adem balçık halindeyken peygamber olan Muhammed. Haşa Cenab-ı Hakk'ın bundan haberi yok. Yani hakikati Muhammediye'dir. Şimdi hakikati Muhammediye'nin ne olduğunu biraz önce okuduk ya. İnsanı kamil hakikati Muhammediye'dir diyor. Varlığın ve hilkatın gayesidir. Zira ilahi irade ancak onun aracılığıyla gerçekleşir. Eğer insanı kamil olmazsa Allah bilinemezdi. Haşa. Haşa. Tabi bunları şey olanlar okuyabilsin. Yani böyle sinirleri sağlam olanlar okuyabilirler. Bu kitapta var.